Aslında lidere bakıyoruz. Bizi ne kadar etkiliyor konuşmasıyla ona bakıyoruz.
Hı hı.
Yoksa işte motorine karizma.
Karizma, karizma özellikle karizma, evet.
Ha, ya hastasıyım bu karizmanın.
Evet.
Yani bu karizmanın ne olduğunu keşfedersem zaten artık benden iyisi yok.
Evet, karizma, evet. Evet, evet.
Şimdi buradan bakarsak insanlar, şimdi bir sürü olay oluyor şu anda. İşte tutuklananlar, bırakın siyaseti bir tarafa bırakın, insani ve sosyal olarak çok ciddi sıkıntılar var. Çocukların açlıkları, kadın cinayetleri, çocukların istismar edilmesi ve engellilik durumu, suça sürüklenen çocuklar ve bunların hiçbirinde de yine de bir araya gelip doğruyu yanlışı, hani bir yerde ak ve kara vardır.
Suça sürüklenen çocuklar.
Bazı şeyler böyledir ya, hani tartışmaya kapalıdır bazı noktalar.
Hı hı.
O tartışmaya kapalı noktalarımız bile yok artık bizim. Ben bunu merak ediyorum. Bu kadar çok şey yaşanırken, işte motorine zam geliyor, az önce Barış'ın söylediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi demlenecekti, şimdi çok bambaşka bir süreç yaşanıyor.
Hı hı.
O dönem küfredenler şimdi burayı alkışlıyorlar falan. İnsan genelde tehdit altında hissettiği zamanlarda mı daha sıkı sarılır kendi grubuna ve görmez? Daha da mı körleşir böyle zamanlarda?
Hı hı.
Bu güvenden dolayı mı olur yoksa korkudan dolayı mı olur?
Şimdi ikisi aslında birbirinin biraz hani zıt, madalyonun öteki yüzü. Ben Türkiye'deki seçmenin bir grubunun transaksiyonel liderlere yöneldiğini açıklayacağım ne olduğunu, diğer grubunun da karizmatik liderlere yöneldiğini görüyorum.
Hı hı.
Özellikle iktidar seçmeni açısından. Karizmatik lider ne demek? İşte Barış söyledi, Recep Tayyip Erdoğan hakikaten hani çok karizmatik bir lider. Bu şu demek değil, ben çok beğeniyorum, çok yakışıklı falan. Bu anlamda değil yani karizmatik lider demek.
Çok acayip bir aurası var. Yani tanışmış biri olarak söyleyebilirim yani.
<chuckles>
Gerçekten hani bir aurası olan bir insan Recep Tayyip Erdoğan.
Yani hedef kitlesine, hitap ettiği kitleye duygu verebilen, yani karizmatik liderden kastımız bu.
Evet.
Onları duygulandırabilen, bu duygu her neyse yani bu inişleri çıkışları bir piyanonun tuşlarına basar gibi istediği duygu akordiyonu içerisinde ya da piyanonun tuşları içerisinde onları sürükleyebilen bir lider, karizmatik lider olarak. Bir grup ise bu sebepten değil aslında transaksiyonel lider olarak gördükleri için. Yani al gülüm ver gülüm. Ona yakın olursam bunu alırım, ondan uzak olursam bunu kaybederim.
Hı.
Ve biz kaybetmeyi hiç sevmeyiz. Yani şunu desem ki size, şöyle bir şey yaparsanız %10 benzinde bonus kazanacaksınız desem ya da aynı şeyi şöyle bir şey yapmazsanız %10 bonus kaybedeceksiniz desem, işte ne bileyim, o Şeyle, akaryakıtla ilgili söylediğimde aynı şey birebir matematik, aynı hesap ama %10 işte bilmem ne kaybedeceksiniz dediğimde eyleme geçme şansınız daha fazla. Aynı konudan bahsediyor bile olsak biz kaybetmeyi hiç sevmeyiz.
Hımm.
Diğer taraftan da korku zaten bizim mantıklı kararlar veremememizi, beynimizi rasyonel kullanamamamızı sebep olan şeylerden biridir. Yani, önüme bir ormanda, vahşi doğada ayı çıksa, yılan çıksa, ay acaba işte iyi miydi, kötü müydü diye düşünme fırsatım olmaz çünkü. Bildiğim en güvenli zannettiğim şeye sığınırım. Bu istismarcı bir ebeveyn olsa da, bu beni suça sürükleyen bir çete olsa da, bu beni efendime söyleyeyim işsiz bırakan bir iktidar olsa da. Şimdi bu yüzden burada değer odaklı ve görüş odaklıyı ayırmayı çok kıymetli buluyorum. Bu ne demek? İşte Ümit Özdağ'ın da söylediği gibi yani ben Demirtaş'la sonuna kadar mücadele edeceğim ve fakat onun başına gelenleri kabul etmeyeceğim. Bu üst düzey hedefin farkına varılması demek. Barış Beşiktaşlı, ben Galatasaraylıyım. Tabii ki Barış Beşiktaş şampiyon olsun istiyor, değil mi? Ben Galatasaray şampiyon olsun istiyorum.
Ben de Fenerbahçe şampiyon olsun istiyorum.
Burada konuştuğumuz <laughs> siz de Fenerbahçe şampiyon olsun istiyoruz.
<laughs>
Şimdi burada konuşacağımız şey kim şampiyon olsun değil, lig olsun mu? Yani çünkü <chuckles> lig bizim ortak zeminimiz.
Heh. Hımm.
Çünkü eğer ligden Fenerbahçe atılırsa, Beşiktaş satılırsa, yani bu ya da lig ortadan kalkarsa ben Galatasaraylı olarak ne anlamı var ki bunun benim için? O yüzden o üst düzey hedef dediğimiz şey buluşabileceğimiz ligimiz neresi? Yani demokrasi olsun mu, meclis olsun mu, hak, hukuk, adalet olsun mu?
Yani, o zaman dün akşamki konuşması geliyor, yani, genelde.
Hı hı.
Bu arada böyle bir gürültü geldiyse sanırım dışarıda bir havai fişek falan atıyorlar.
Evet.
Ödüm koptu bir anda dedim ki "Ne oluyor? Allah Allah." dedim, birileri geldi. Özgür Özel'in, şeyi, söylemi o zaman stratejik olarak da bilimsel olarak da doğru. Hani, diyor ya, işte, AK Partili gençlik kollarına, topunuzu alıp gidiyor Cumhurbaşkanı, topunuza sahip çıkın yoksa belki bir maç kaybedersiniz, 2 maç ama lig devam eder, maç devam eder.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında doğru bilimsel olarak bir pencereden bakıyor. Yani o geldi aklıma çünkü.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani oyun sahamızı kaybetmeyelim'i söyleyebilen muhalefet lideri aslında oyundan dışlanmış, parka alınmamış ya da işte hani topu kesilmiş gruplara hitap edebilecek bir söylemi yaratmış demektir.
Hı hı.
Çünkü öbür türlü yani neyi kaybedeceğini gösteriyor aslında Özgür Özel orada. Yani maçı değil ligi kaybedeceksin.
Hı hı.
Bak. Bunu demek de çok kıymetli.
Evet.
Barış, senin biraz önce söylediğin hani kısa vadede kazanır ama uzun vadede kaybeder dediğin bu stratejinin aslında hani baktığımız zaman son Nobel ödülüne Daron Acemoğlu'nun da kitabında yazdığı Ulusların Düşüşü, yani neden hani kısa vadede egosunun derdine düşmüş lider Kısa vadede kazanabilir. Uzun vadede ise yani bu dünya Süleyman'a, Sultan Süleyman'a bile kalmadı söylemi aslında ölüm belirginliğinin yöneticilere de hatırlatılışı. Oysa kimse ölmek istemez ama herkes cennete gitmek ister.
Tabii.
Yani bu arada hani nasıl olacak ya, cennete de gitmek istiyoruz, ölmek de istemiyoruz.
Doğru.
Ama özellikle iktidarlarının böyle belli bir süresinin üzerine çıkmış kişiler için yeniden kazanmak bir hırs ve bir hizmet değil, mevki simgesi haline geldiğinde bu isterse işte milli takımı bırakmayan oyuncu olsun, isterse işte emekli olmayan, evet, isterse emekli olmaya ayak direnen ama bilgileri eskimiş akademisyen olsun ki bunları da görüyoruz <laughs> değil mi akademide?
Teknik direktör. Evet.
İsterse de siyaseti bırakmayan yönetici olsun. Yani orada ekosistem motivasyonu dediğimiz şey paydaşların hepsinin kazandığı hizmet verme hissi ve ihtiyacıdır ki AKP'nin iktidara geldiğindeki söylemi buydu. Farklı farklı kesimlere farklı kimliklerle hitap etti.
Hı hı.
İşte başörtülü bacılarım grubu ayrıydı, Kürt kardeşlerim ayrıydı, Müslüman din kardeşlerim ayrıydı. Bir sürü bir sürü aslında tüketici davranışı ya da seçmen davranışı açısından düşündüğümüzde farklı hedef kitleleri vardı. Oysa muhalefet ise hep tek tip bir kimlik üzerinden yürümeye çalıştı ve olmadı. Çünkü öyle bir solcu ya da işte muhalefet dediğimiz şey bir homojen bir grup değil ki, işte siz de söylüyorsunuz.
Değil.
Yeterince oradan mıyım, buradan mıyım, neyim, ne? Her birimizin farklı kimlikleri var çünkü.
Bilmiyorum. Tabii.
Alt kimliklerimizi bir arada tutacak şey ise ligin varlığı, oyun sahasının varlığı. Bunu elimizden alacaklarsa işte o zaman biz
Önemli.
ne yapmalıyız? O zaman benden olmayanın hakkını savunabilecek miyim?
Hı, işte bu gerçekten çok kıymetli bu dediğiniz şey. Yani benden olmayanın hakkını savunmaya başladığımda aslında lig güzelleşmeye başlıyor belki de.
Evet.
Durum bu. Şimdi Barış'a dönmek istiyorum burada çünkü aslında batık maliyeti de konuşacağım ama batık maliyete geçmeden önce tam bu bıraktığımız yerden, bu liderlik vasfından bir soru daha sormak istiyorum.
Hı hı.
Yeni kuşakla alakalı senin gözlemlerin, okulda gözlemlerin, öğrencilerin arasında, gençlerde. Yeni kuşak eski lider figürlerine biraz mesafeli mi? Yani yeni kuşağın yeni lider figürü daha mı farklı bizim alıştığımızdan, gördüğümüzden? Çünkü çok çabuk yeni şeylere adapte olabiliyorlar. Yani biz birazcık daha minik minik alışma devreleri yaşıyoruz ama yeni kuşak öyle değil. Liderlik anlayışı da dönüşüyor mu yeni kuşağa baktığında?
Her şey yani dönüşüyor aslında gençler arasında.
Bugün odama bir arkadaşım geldi. Gece 11'de bir öğrenci kendisine telefondan mesaj atmış. Çok sinirli. Ya diyor bir öğrenci, bu nasıl bir saygısızlık? Gece 11'de bana yani mesaj atabilir mi? Evet dedim, atar.
Atar.
Benden böyle bir tepki beklemiyordu. Niye dedi? Yani çünkü dedim bu kuşak farklı bir kuşak. Yani bu kuşağın anlaşılması gerekiyor. Tam anlamıyla bir teknoloji çağı. Senin değerlerin onlarda değer olarak değil. Yani örneğin ben şimdi öyle bir ailede büyütüldüm ki bir büyüğümün yanında bacak bacak üstüne atmam büyük bir terbiyesizlikti. Ama bu kuşak için ben bunu çocuklarıma vermeye çalışsam bile çocuklar bunu almıyor. Çocukların değerleri, ilkeleri, beklentileri, yaşam tarzları, hayattan istedikleri şeyler bambaşka. Tamamen dünya ile bütünleşmiş durumda. Zaten elinde hepsinin bir cep telefonu, iPad'ler, iPad'ler, tabletler anında bütün dünyadan haberleri alıyor, okuyabiliyor. O yüzden bence mesela biraz önce Özge bahsetti. Yani ders anlatma şeklinin bile değişmesi gereken, o böyle bizim yani ben böyle öğrendim, böyle öğretmemeye çalışıyorum mesela. Kitaplardan ezberle, öğrenciye aynısını anlat, gel sınavda birebir aynısını sor, öğrenci onu yanıtlarsa başarılıdır. Hayır, böyle bir şey yok. Siz hiç bu şekilde başarılı nesil yetiştiremezsiniz. O yüzden nesil bu şekilde olduğu için onların beklentileri de çok farklı.
Doğru.
Özellikle bu yeni kuşak bu noktada otoriterliği de sorguluyor işte. Bence iktidarın en büyük dezavantajı buradan geliyor. Zaten oy tercihlerine baktığımızda bu karizmatiklik kavramı da bu çerçevede değerlendiriliyor. Gençler arasında mesela Weber'den gelir karizmatik otoriterlik. Liderler karizma çerçevesinde değerlendirilmiyor. Gençlerin bakış açısı biraz daha farklı. Burada karizma üzerinden değil, kendileri ona ulaşabiliyor mu, ulaşamıyor mu? Kendilerini anlatabilen dili kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar mı? İktidarın şu anda en güçlü iki partisi Milliyetçi Hareket Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi. İkisinin de siyasi liderlerin yaşına baktığımız zaman Türk siyasetinin çok çok üstünde.
Doğru.
Ama dün siz söylediniz, Özgür Özel genç, yani genç yani benden 1-2 yaş yani büyük, yani aynı yaşlardayız, bir lider ve özellikle gençlerin diliyle konuşuyor.
Genç.
Gençlerin ne düşündüğünü biliyor ki mesela onlardan biri de Ekrem İmamoğlu'ydu. Ekrem İmamoğlu da gençlerin diliyle konuşuyor. Yapay zekadan bahsediyor, teknolojiden bahsediyor, dokunuyor. Hem diliyle hem fiziksel anlamda dokunuyor. O yüzden gençler
Bir de şunun da çok özür dilerim, şunun da avantajı olabilir mi? Aslında bu nesle ait çocukları var onların bir de.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Bu gerçekten insanı en önemli, yani en çok eğiten aktörlerden veya faktörlerden biri çocuklardır.
Tabii canım.
Yani siz
Evlat sınavdır ya.
kesinlikle öyle. Yani siz yani ne yalan söyleyeyim.
<chuckles>
Şimdi benim de 10 yaşında oğlum var. Benim hayattaki en çok sevdiğim ama gerçekten de beni en çok zorlayan ve gerçek sınavım. Her gün ondan yeni bir şey öğreniyorum.
Tabii.
Yani beni zorluyor. Yani şimdi mesela onun alışkanlığı da bile farklı. Elinde iPad var. Yani 10 yaşında çocuğun elinden iPad düşmüyor. Ben ona soru sorduğumda hem iPad'inden oyun oynayabiliyor hem bana yanıt verebiliyor. Ben bunu babama yapmış olsaydım çok büyük bir terbiyesizlik ve saygısızlıktı. Ama şimdi bunu terbiyesizlik ve saygısızlık olarak değerlendirmemek gerekiyor. Bunu anlayıp ona göre bir davranış dili gerçekleştirmek ve kurmak gerekiyor. İşte gençler, genç liderler özellikle ailesinde böyle daha çocuklar olan ki Sayın Ekrem İmamoğlu da öyle, Sayın Özgür Özel de öyle. Çocuklarından bunu biliyor, gördükleri için gençlere de bu şekilde uzanabiliyorlar. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük destekçisi gençler.
Gençler.
Hı hı.
O yüzden gençler, yani oy oranına baktığımızda da öyle. Yaş arttıkça iktidara seçmen kayıyor. Çünkü o geçmiş korkular, geçmiş alışkanlıklar, geçmiş güvenlik, aitlik duyguları bu tamamen insanların oy verme tercihini belirliyor. Ama siz bugün gençlere şunu söylerseniz ya işte İsrail Türkiye'yi işgal edecekmiş. Hadi lan derler. Bu belli bir yaş için çok anlamlı olabilir ama gençler okuyor, değerlendiriyor, bakıyor, analizini ona göre gerçekleştiriyor.
Öyle, doğru söylüyorsun.
Ama gençlere Roblox yasaklanmıştı. Onların tepkileri daha fazla olur. Bunu ortada ayağa kaldırır.
Ya, biliyorsun biz, hani, Bakü'de yaşıyoruz. Yani Siva'nın bile gündeminde. Yani Roblox nasıl Türkiye'de erişimi engellenirmiş, hani, noktasını soruyor.
<chuckles> Evet.
Ama bu dediğin şey çok doğru. Biraz galiba bu yaşla alakalı olarak, hani, kendi anneme babama falan da baktığımda ki annem şu anda beni izliyor büyük ihtimal. "Hadi lan oradan." diyecektir bana şimdi söylediğimde.
<laughs>
Ama öyle. Şöyle bir gözlük takıyor, sağ olsunlar onlar. Anlatamıyorsun. Yani diyorsun ki evet bak doğru söylüyorsun. Evet bu böyleydi ama bak şimdi bu böyle. Bu sokak röportajlarında da en çok gördüğümüz şey var ya, işte bu göster telefonunu
Evet.
Telefonunu.
dayıları.
Evet.
<chuckles>
Yani yanlış anlaşılmasın.
Aynen. Böyle bir şey.
Bu tabii ki şey değil. Yani böyle bilgisizlik veya başka bir şey değil.
Hayır, hayır, değil.
Evet, evet yani o çağın gerektirmiş olduğu belli bir eğitim kalıbından kaynaklı olarak hayata bakış açısı.
Tabii.
Yani o kuşak öyle bakıyordu ama gençler şu an hayata bambaşka bir şekilde bakıyor.
Tabii, tabii.
Yani ilişki yaşayışları bile çok farklı. Biz bugün, ben şimdi yani ben her gün öğrencilerle birlikteyim.
Çok farklı.
Yani onları giyimleri, tarzları, konuşma şekilleri, mesajlaşmaları, o mesajlar, yani bana gönderdikleri mesajları bile önce anlayamıyordum. Daha sonra artık ben de öyle mesaj atmaya başladım. Beni de değiştirdiler, dönüştürdüler. O yüzden onların dilini anlayan her zaman onlara ulaşır. Bu siyasette de büyük